Altyapıdaki sorun büyük sorun. Ama onu da yarına düzeltemezsin. Yavaş yavaş yapman lazım. Para çok, çok şükür Türkiye Cumhuriyeti bütün yollarımızı yapıyor. Yapıyor ama biz bakmıyoruz. Çukur açılıyor, çukur kalıyor orada. E, düşe, çukura gider kala geliyorsun. Çukurdan kaçmak isterken bir yere çarpıyorsun. Aydınlatma, özellikle e, yayaların olduğu yerde aydınlatma olmaması bir suç olması lazım. Bir yaptırım olması lazım. Araç kalitesine gelelim. Efendim e, bu ülkede maalesef araçların fenni muayenesi dediğimiz teknik muayene var biliyorsunuz. Muayeneye gitmek zorunda arabalar gidiyorsunuz, devlete para veriyorsunuz ve maalesef devlet de size arabayı muayene eder gibi yapıyor. Yani sizi kandırıyor. Arabayı muayene etmiyor, arabaya bakıyor. Gözüyle bakıyor ve paranızı alıyor. Sadece Lefkoşa merkezde normal arabaların, salon arabaların muayene aleti var. İki tane vardı. Bir tanesini devlet satın almıştı, öbürünü de Avrupa Birliği hediye etmişti. Sürücü eğitimine geldik. K K T C'de doğdum, büyüdüm, yaşıyorum. E, liseyi de bitirdim. Yaşım on sekiz, ehliyet almaya karar verdim. Şoför okuluna gitmek zorundayım. Şoför okuluna gidiyorum. Bana bir kitapçık veriyorlar okumak için. O kitap devletin kitabı değil. O kitap devlet onayından geçmiş değil. O kitap şoför okulunun bastığı kitaptır. Yani K K T C devletinde şoför okulun kullanması gereken bir kitap şu anda yok. Yazılı sınav yapılmıyor. Sözlü sınavda standart bir sınav değildir. Sözlü sınav ister geçiririm ister geçirmemdir.
Neler
on sekiz yaşında geldim, gittim ehliyetimi aldım. Normal araba ehliyeti aldım. Bir şekilde ölene kadar ehliyetimi uzatabiliyorum bu ülkede. Gidiyorsunuz yine Ulaştırma Bakanlığı'na bir formcuk veriyorlar size. yedi sekiz tane soru var. Birinci soru, akli dengen yerinde mi? Akıllı mı yani? Hayır diyecek olan biri var mı? Bilmem kaç metreden ee, işte görebiliyor musun? Evet diyorsun o da. Baktın mı ne kadar olduğunu? Ona da evet diyorsun. Elin ayağın sağlam mı? Tamam. Sarı hastalığın var mı? Yoktur. Bilmem ne işte sorular. Hepsine işte evet hayır dersin. Tamam, ehliyeti alma hakkın var. Ya kim muayene etti? Kim baktı? Yok. Belli suçlarda cezaların daha caydırıcı olması lazım. Korkutması lazım. Nedir belli suçlar? Alkol bilinerek işlenen suçtur. Öteki ehliyetsiz sürüş. Uyuşturucu zaten keza Allah bilir ne kadar uyuşturucu kullanım içen var.
Bizim
Bu da öldürücü olan hangisidir? Sürat de öldürücüdür, cep telefonu da öldürücüdür, alkol de öldürücüdür. Yani bu iki iki daha dört. Demek ki ve en çok işlenen bunlarsa demek ki vatandaş bunları yapmaktan korkmuyor, caydıramıyorsun, cezasını yiyor ama öteki etkilenmiyor. Yani buna baktığında sürati durdurtmak zorundasın. Çünkü bu yollar sürate elverişli değildir. Bu yollarda sürat mutlaka ölüm getirir. Bizim önerimiz arabaya üç ay el koyun.
Arabaya üç aylık el koyun. Yarın nasıl önleyeceksin? Eğitimle. Çağrı merkezi de alkol testi, alkol de dersi verelim şimdi. Alkollü, bakın, bilinerek işlenen suçlar sürat, alkol ve ehliyetsiz sürüş. E, koordine edecek ve denetleyecek. Bizim önerimiz şudur: yüz promil veya yüz elli promil üstü mutlaka mahkemeye götürülsün. Mahkemenin yüzünü görsün. Yargıç orada isterse hapis cezası da verebilir. İsterse daha yüksek para cezası da verebilir. En azından mahkemeye götürmek e, caydırıcılığı da artar. Yani ceza vermese bile mahkemeye götür. Biraz evvel gazete okuyan sürücüden bahsettim. Onun da eğitim lazım. altmış yaşına geldi ama daha sürüyor. Tüm sürücülere uyarıyoruz. Bu yollar güvenli değil. Onun için siz bu güvensizliğe daha fazla katkı koymayın. Hayatınızdan zarar görmesin, sevdikleriniz zarar görmesin, başkasına da zarar vermeyin. Tehlikeli mayın gibi dolaşmayın.